Şimdi egzersizimi yaptım arkadaşlar. Size de çektim zaten hızlı bir şekilde. Biz bu arada Semih'le yani mümkün olduğunca haftanın üç günü, dört günü minimumda egzersiz yapmaya çalışıyoruz yani. Bu, yani bu on beş dakikada olabilir, on dakikada olabilir. Gün içerisinde ne kadar vaktiniz varsa bence hareket etmek için mutlaka kendinize vakit ayırın arkadaşlar. Bu illa ağır sporlar yapmak değil, günde bir saatinizi ayırmak değil. İsterseniz yürüyüş yapın, isterseniz sadece esneme hareketleri yapabilirsiniz. Yani mutlaka beş dakika, on dakika kendinize ayırmanızı tavsiye ederim. Hem motivasyon anlamında da sizi gerçekten etkiliyor. Hem de vücudunuz günden güne açılıyor, daha çok kuvvetleniyor. Bu da sizin daha iyi hissetmenizi sağlıyor. O yüzden bence kendinize bu zamanı gün içerisinde mutlaka yaratın. Bu arada bilmeyenler için ben pilates eğitmeniyim. İstanbul'da yaklaşık bir yıl bir yerde çalıştım. Reformer Pilates eğitmenliği yaptım. Buraya taşındıktan sonra şu anda aktif olarak bir yerde çalışmıyorum ama özel dersler verebilirim yani. Bu konuda da ihtiyacı olan varsa bana ayrıca özelden ulaşabilir. Sosyal medya hesaplarımızı bütün videolarımızın altına zaten bırakıyoruz. Ayrıca benim Get Started isminde de bir Instagram hesabım var. Orada da aktif olarak genellikle sağlıklı beslenmeyle ilgili bir şeyler paylaşıyorum. Yine günlük yaptığım egzersiz rutinlerimi paylaşabiliyorum. O hesabımdan da faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi eğer e, bu konularda herhangi bir özel ders ihtiyacınız varsa o konuda da yardımcı olabilirim size. Bunu da buradan dipnot düşmüş olayım. Akşam egzersizi. Semih'cim de tıraş oldu geldi.
Nasıl kafa?
<laughs> Resmen yüzüm açıldı.
Kafam güzel mi? beş, beş, beş kilo vermişim gibi.
Gençleştim vallahi. <laughs> Aynen. Şimdi içeri gireceğiz.
Ne alıyoruz?
Ürün yerleştirme. Bakın arkadaşlar bu ürün, bu ürün <laughs> mucizevi bir ürün.
Sürekli reklam yapıyorsun Beyza ya.
Bakın Antalya'da yaşayanlar bilir, çok fazla kireçli su var. Bundan daha önce bahsetmiştim sanırım. Bunu alıyorsunuz, döküyorsunuz kirecin üstüne, bekletiyorsunuz. Mükemmel derecede çözüyor. Hiçbir şey kalmıyor yani. O yüzden varsa böyle bir sıkıntınız alın. Bakın buna. Bunun bu klozet temizleyicisi de var. Bunu hiç denemedim. Bunu bilmiyorum. Ama bu harika.
Harika. Reklamlar. Burada mıydı? Evet, şurada.
Şuydu değil mi?
Değil mi aşkım?
Olur, bu da olur. Bak bunda dört, dört parça var aynen.
Öyle mi?
Ama küçük diye galiba.
Küçük oluyordu genelde. İyi diyorsan alayım.
Evet, gelmişken noodle'ımızı da alalım.
Almadan gitmeyelim.
Buydu değil mi?
Hı hı.
Diğerinde başka bir şey yazıyordu.
O egg diyor. Yumurta, yumurtalı diyor.
Aynen, bu değil. Tamam, bu.
Bizim alacağımız bu. Noodle'ımızı da alıyoruz. Toplamda üç parçalık bir alışveriş yaptık. <laughs> Gidiyoruz. Alacaklarımızı aldık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Zaten iki üç bir şey alacaktık. Onları aldık.
Bunu ben alırım.
Efendim?
Ben alırım bunu.
Yo, alabilirim aşkım. Sorun yok. Ağır değil herhalde.
Taşıyabileceğim mi?
Hallederiz.
Yok ya. Aynen.
Gidiyoruz. Ojelerimi sürdüm. Geldim arkadaşlar. Bugün böyle bir renk seçemedim. <laughs> Gittim beyaz sürdüm. Ama böyle de güzel oluyor ya. Temiz duruyor yani. Hoşuma gidiyor. Neyse, sabah biliyorsunuz ki sahile gittim arkadaşlar. yedide kalktım. Ben bunu bu ara biraz daha sık sık yapmaya başladım. Hem havalar da güzelleştiği için daha rahat oluyor yani e, bisiklet sürmek güneşin altında. Sabah kalktım yedide, atladım bisiklete, gittim sahile. O kadar keyifli oluyor ki yani size anlatamam gerçekten. İstiyorsam kitap okuyorum, müzik dinliyorum, bazen meditasyon yapıyorum. Zaten sırf orayı izlemek bile başlı başına bir meditasyon yani. Çok iyi geliyor ya, inanamazsınız yani. Eğer böyle imkanlarınız varsa, tabii bu illa deniz kenarı olmak zorunda değil ama sabah erken kalkıp böyle kendinle yalnız kalmak, düşünmek, ne bileyim yani böyle bir kendi kendine konuşmak belki insanı çok iyi hissettiriyor. Ee, bazen böyle işinizle alakalı tıkandığınız noktalar olabiliyor mesela. Hani böyle artık üretemediğinizi, ilerleyemediğinizi düşündüğünüz noktalar oluyor. Bence işte tam da o zamanlarda böyle şeylere insan ihtiyaç duyuyor. Çünkü hayatın karmaşasında koştur oraya koştur buraya, kafada sürekli bir şeyler, e, kendini dinleyemiyorsun, bir yerden sonra artık tekrara düşmeye başlıyorsun.
O yüzden böyle kendinizle minik kaçamaklar arada yapın bence. Sizin için de e, güzel videolar, fotoğraflar çekmeye çalıştım. Zaten onları benden önce muhtemelen gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Öyle yani. Bugüne güzel başladık. Puanımız on. Bu arada yani şu sivilcem de geçmek bilmedi maalesef. Nedir yani bu? Semih de balkonda, ona bir bakalım. Ne yapıyorsun aşkım?
Vallahi çok çalışıyorum, ne yapayım?
<laughs>
Raporlar var da ay başı.
Hmm.
Onları halletmem gerekiyor.
Kolay gelsin canım. Bir mola vermek ister misin?
Sağ olasın. İsterim, çok isterim.
O zaman birer kahve yapayım ben. Ne dersin?
Evet, iyi olur. Konuşacak konular da var. Zaten konuşuruz.
Aynen. O zaman bir kahve sohbeti yapalım. Ben gideyim şimdi kahveleri yapayım, geliyorum.
Evet. Tamam, bekliyorum.
Yani balkonda bir kahve keyfi yapalım dedik arkadaşlar.
Yapamadık.
Yapamadık çünkü rüzgardan sesimiz duyulmayacak diye şimdi içeri transfer olmak <laughs> durumunda kaldık.
Sonra videoyu çekeceğiz. Boşa gidecek.
Aynen öyle. O yüzden sohbetimizi içeride yapalım dedik. Kahvelerimiz de artık soğumadan <laughs> içelim aşkım.
Tabii bir tık soğumuştur ama olsun.
Evet, biraz soğumuş ama yapacak bir şey yok. Şimdi senin benim yaptığım kekten yiyecek. Yani bu kek de çok güzel olmuş ya. Kendim yaptım diye <laughs> demiyorum ama. Değil mi aşkım?
<laughs> Bayağı başarılı.
Ee, içine damla çikolata koydum arkadaşlar. Hani birazcık daha böyle akışkan gibi kek seviyorsanız çikolatalı falan kakaolu çok güzel oldu yani. Bunlar da son, son kırıntılar artık.
Bu arada dün sosyal medya çöktü biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar ya, kaç saat gelmedi?
Bir altı yedi saat yoktu. Garanti yoktu da bilmiyorum gece mi geldi.
Instagram, WhatsApp, Facebook'ta mı yoktu? Facebook'ta yoktu.
Facebook'ta yoktu.
Bir tek Twitter vardı.
Evet.
<laughs> Elde kalan bir tek Twitter'dı.
Evet. Evet, aynen öyle.
Zaten herkes oraya abanmaya başladı.
Bayağı geyiği döndü zaten Twitter'da. Bu arada çok güzel bir fotoğraf çekmiştim. Tam paylaşıyordum. Instagram çöktü ya.
Çöktü ya, evet.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Onu da koyarım yan tarafı bir yere.
Evet, çok güzel olmuştu fotoğraf cidden.
Yani bu işten para kazanırken böyle şeylerin olması üzücü.
Çok üzücü. Bir de insan biraz panik oluyor yani, sonuçta bütün bilgilerimizi giriyoruz sosyal medyaya.
Yani tabii ki tabii ki.
Ne oluyor, ne bitiyor, arka planda ne dönüyor diye bir düşünmüyor değil yani insan.
Ya zaten çok güvenli değil yani. Güven beklemeyin yani siz öyle bir durumda. Zaten herkes de biliyor bunun güvensiz olduğunu da. Sizin verileriniz kimlere satılıyor arkadaşlar yani.
Evet.
İnanılmaz işler.
Ama insan cidden sosyal medya olmayınca bir boşluğa düşüyorsun ya.
Tabii tabii boşta düşüyor. Aynen. Ya şey dediğim gibi geyik yapıyorlar ya.
Yani böyle bir...
Hani evde birinin yaşadığını fark ettim falan.
Aynen.
Aynen öyle bir durum.
Sevdiklerinize zaman ayırın falan.
Kesinlikle öyle ya.
<laughs>
Dün aynı zamanda dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'ydü. Ee, biz de gücümüz yettiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz tabii ki de.
Evet.
Zaten bizi başından beri takip eden insanlar görüyordur. Ee, çevremizdeki hayvanları.
Mahallemizde çok güzel hayvanlar var.
Mahallemizde aynen çok güzel dostlarımız var. Ya onlar tabii ki şanslı. Ee, sonuçta sitede bakan kişiler var.
Evet, bizim burada özellikle çok fazla ilgi görüyor hayvanlar. Yani bakımları yapılıyor, yemekleri veriliyor.
Yani kesinlikle ama herkes bu kadar şanslı değil yani. Ee, o yüzden ya bu tarz kuruluşlara e, gücümüz yettiğince bence destek olalım arkadaşlar.
Maalesef ya.
Hatta bu videoyu izliyorsanız yani sizin için de bir vesile olsun. Sizin de gönlünüzden ne kopuyorsa, ufak da bir meblağ olsa yine de bir bağış yapmanızı biz kendi adımıza isteriz tabii ki de.
Kesinlikle. Evet ya, bir de bence bağış konusunda arkadaşlar az çok diye bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Hani senin gücün daha az bir miktara yetiyordur ama emin olun o gönderdiğiniz miktar birinin bir şekilde bir ihtiyacını karşılıyor yani.
Tabii ki.
O yüzden hani bu kadar bağış mı olur falan diye düşünmeyin bence. E, hepimiz elimizden geleni yaparsak onlar da bir şekilde hayat mücadelelerine devam ederler. Bugün günlerden salı bu arada arkadaşlar. Bizim burada salı günleri pazar kuruluyor. Yani bizim burada dediğim birazcık uzak maalesef. Yürüme mesafesini biraz aşıyor ama biz bir şekilde pazar arabamızı alıp tintin gidiyoruz yani.
Evet.
O yüzden şimdi benim onun için de bir alışveriş listesi çıkarmam gerekecek. Bir bakayım neler eksik, ne var ne yok evde. Akşama da bu arada balık yapmayı planlıyoruz. Menümüzde balık ve salata var. Balığı zaten dün gösterdik size bu arada. Biz Metro Market'ten yeni keşfettik onu. Uskumru fileto alıyoruz. Tertemiz balık arkadaşlar.
Hiçbir şekilde kılçığı yok.
Kılçığı yok, hiçbir şey yok.
Aynen.
Direkt alıyorsunuz ve pişirip yiyorsunuz yani. Hiçbir sıkıntısı yok.
Evet.
O yüzden hani biz pazardan alıyorduk. Pazardan da yine ara sıra alırız ama hiçbir şekilde uğraştırmıyor yani sizi. Kılçığı vesaire de olmadığı için çok pratik bir şekilde pişirip yiyebiliyorsunuz. O yüzden bu akşam onu yaparız. Muhtemelen yanında güzel bir salata.
Harika.
Akşamın menüsü bu. Sonra da pazar yolu bizi bekler.
Evet.
Bu arada bu hafta çekmeyi planladığımız bir video daha var. Ee, benim onu da bir planlamam gerekiyor ayrıca.
Sürpriz olsun, sakın söyleme.
Yok, ne olduğunu söylemem, sürpriz olsun.
Aynen aynen.
Ee, onun için de bir hazırlık yapmam gerekiyor. Notlarımı almam gerekiyor. Bugünümüz de böyle geçiyor arkadaşlar.
Evet. Bilin bakalım nereye gidiyoruz.
Acaba
Emektarla
<laughs> mahalleyi gürültüye boğarak
pazara gidiyoruz.
<laughs> pazara gidiyoruz.
Tekrardan selamlar herkese. Bugün çarşamba. Ben kahvaltıdan sonra bir temizliğe giriştim arkadaşlar. Birazcık ev pislenmişti. O yüzden saat şu anda iki oldu artık. Ee, yani üç dört saattir falan temizlik yapıyorum diyebilirim. <laughs> Neyse ki bitti. Ben de bittim ama tipimden gördüğünüz üzere temizliği de hallettik yani, süper oldu. Hafta ortası temizliği yapmış olduk. Şimdi birazcık dinleneceğim. Artık yoruldum yani. Sonra bir markete gitmem gerekiyor. Almam gereken birkaç şey var. Ondan sonra da video metnini hazırlamam lazım. Çekeceğimiz bir tane video için. Onun içeriğini halletmem gerekiyor. Sonrasında da akşam yemeği vakti gelir zaten. Ay ne kadar çok işimiz var bugün ya. Bugün çok dolu dolu bir gün oldu yani. Size de elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz bu arada arkadaşlar. Ee, umarım keyifle izliyorsunuzdur. Şimdi ben biraz dinleneyim. Ondan sonra görüşürüz. Marketi hallettim geldim arkadaşlar. Şimdi kendime bir meyveli yoğurt yapacağım. Biraz acıktım çünkü. Semih'e de biraz meyve doğrayayım. Ya arkadaşlar markete her gittiğimde bir şeylerin zamlandığını görüyorum ya. Bu artık bu aralar çok fazla dikkatimi çekmeye başladı. Yani yirmi kuruş, otuz kuruş, kırk kuruş, elli kuruş derken sürekli bir şeylerin fiyatı artıyor ve bu durumdan cidden inanılmaz derecede rahatsızım yani. Ne olacak bu şekilde bu halimiz, inanın ben de bilmiyorum. Resmen artık hayatta kalma mücadelesi veriyoruz yani. Dün pazardan meyveler aldık. Bu arada biz pazara e, akşamüstü gidiyoruz, özellikle yazın. Çünkü hava sıcak oluyor. Ama akşamüstü de inanılmaz bir kalabalık oluyor arkadaşlar. Ee, yine size bir şeyler çekmeye çalıştık mümkün olduğunca ama gerçekten çok kalabalıktı. Ee, yani böyle Survivor gibi oluyor akşamüstü <laughs> pazara gidince. Ne kaparsan elinde kalıyor yani, öyle bir durum var. Yine de sizler için bir şeyler çekmeye çalıştık. Bunu kendime hazırladım. Bunu da Semih'e. Şimdi bunu yiyeceğim arkadaşlar. Sonra artık bir bilgisayar başına geçmem lazım. Orada işlerimi halledeyim. Ondan sonra da akşam yemeği vakti.
Yeni bir günden herkese merhaba. Ee, şu anda ben bir ara verdim. Bayağı beynim yandı. Şimdi Beyza'ya bakacağız. O da yeni video için bir şeyler hazırlıyordu. Bakalım ne yapıyormuş. Beyza'cığım ne yapıyorsun hayatım?
Canım, şimdi yeni çekeceğimiz videonun içeriğini hazırlıyorum. Çok da güzel oldu bence.
Gösterme şansımız var mı?
Ee, yani uzaktan çok spoiler vermeden.
Bu şöyle uzakta.
<laughs> Güzel hazırladım. Bence güzel bir içerik olacak. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Onu hallettim. Öyle.
Tamam, süper.
Aynen.
O zaman ben de çalışmaya devam edeyim.
Haydi bakalım, sana da kolay gelsin aşkım. Heyecanlandı.
Yavrum heyecanlandı. Ne haber yavrum? İyi misin? Hadi atla sepete gidiyoruz. Gel.
Nasılsın? Yo, ne demek istiyorsun? Yo. Sen çok güzelsin biliyor musun? İyi akşamlar arkadaşlar. Biz şimdi dondurma dükkanına geldik. Yine bize bisiklet mesafesinde. Ee, Antalya'da bayağı bir şubesi var değil mi aşkım?
Ünlü, ünlü bir dondurmacı diyelim.
Ünlü bir dondurmacı. Ee, artık sezon bitmeden biz de son birkaç kere daha yiyelim istedik. Hem size de önermek istedik. Eğer buralara yolunuz düşerse, e, merkezi yerlere özellikle yolunuz düşerse dondurma dükkanı tavsiyemizdir.
Evet, gayet güzel, yazın yiyorduk yani.
Evet. Hem doğal içerikli hem gerçekten meyvenin tadını alabiliyorsunuz yani.
Aynen.
Çok güzel dondurmaları var. Öneriyoruz. Şimdi biz de yiyeceğiz.
Bu arada üstümüzde sivitler var. Diyeceksiniz bu ne? Şu an böyle akşamları esmeye başladı.
Akşamları biraz üşüyoruz.
Aynen. Yani biz şimdi takılacağımız için birkaç saat. O yüzden şimdiden giyelim dedik yani.
Evet, giymek istedik. Ya Antalya diye soğumayacağı anlamına gelmez arkadaşlar.
E tabii yani Ekim, Ekim ayına geldik artık.
<laughs> Evet, aynen. O yüzden yine de biz sivitlerle dondurma yemeye gidiyoruz şimdi.
Evet, dondurmaları aldık. Ben bal badem, kakao, vanilya aldım, klasik.
Ben bal badem ve bitter çikolata aldım. Bitter çikolata neredeyse her geldiğimde alıyorum çünkü çok güzel. Ama onun dışında mevsimine göre çok güzel meyve çeşitleri var arkadaşlar. O yüzden denemek için fırsat olanlar mutlaka denesinler.
Yani kesinlikle. Bir de yazın buranın dolu olduğunu düşünün. Yani acayip sıranın olduğunu.
Yazın kuyruk oluyordu burada. Şu an artık tabii mevsim geçti.
Şu an kimse yok yani. Evet.
Ama yine de dondurma her mevsim yenebilir bence.
Yani kesinlikle.
Şimdi patlamış mısır zamanı. Dizi geldi bu akşam, Saygı'nın yeni bölümü. Onun için ben de mısır patlatıyorum. Çayımız demlendi. Film keyfi yapacağız.
Evet, başlıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün günlerden cuma ve biz artık bu videoyu burada bitirelim ki editleyelim.
Yani daha editi var, yüklemesi var.
Pazar günü size yetiştirelim.
Evet.
Geçen hafta haftalık vlog videosunu çok beğendiniz. Yani gelen yorumlardan da bunu anladık. O yüzden bu hafta da sizin için böyle bir video çekmek istedik. E, neler yaptığımızı bir hafta boyunca sizinle paylaşmaya çalıştık.
Evet.
Umuyoruz ki keyif alarak izlemişsinizdir.
Bu arada yorumlardan dolayı çok mutluyuz. Çok güzel yorumlar var.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, gerçekten bizi yeni videolar için çok motive ediyor bu yorumlarınız. O yüzden hepinize gönülden teşekkür ediyoruz. Böyle yorumlarla bizi motive etmeye devam ediniz lütfen.
Evet.
<laughs> Kanalımıza abone değilseniz de eğer abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bizim ilerlememizde bize yardımcı olmuş olursunuz. O zaman sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.